Efendim bazı kimselerin yarattığı hava kirliliğinin benim çenemi düşürmesi, laf ziyanlığım filan devam ediyor, farkındasınız. Yalnız e, e, inat ediyorum. Bu hafta çok kararlıyım. Türk milletinin unutulmuş hasletlerini şöyle bir karıştırmaya, tekrar bir hatırlatmaya. Bizim ulusal özelliklerimizden biri de her türlü lafa icabında suskun kalıp ama anamıza, babamıza, erimize, avradımıza, bacımıza, kardeşimize, ille de atamıza laf söylendiğinde bu lafı söyleyen adamın dilini alıp uzatıp uzatıp münasip bir yerine konuşlandırmamızdır. Mevcudiyetinin, yani orada bulunuşunun yegane temelini ataya borçluyken dangalakça ona dil uzatanların e, tam aksine Türk anadan Türk babadan doğmasalar da yüzyıllardır Türk insanıyla aynı kaderi paylaşan, onlarla ağlayan, onlarla gülen, Yahudisi, Rumu, Ermenisi Anadolu topraklarında göğüs kabartacak bir biçimde e, kardeşçe yaşıyor. Ve ortak miraslarına her türlü saygıyı, sevgiyi, her türlü birlikte yaşamı, yaşam soluklarını getiriyorlar. Bunun bir örneğini ama acı bir örneğini geçtiğimiz hafta Büyükada'da yaşadık maalesef. Rumların, Ermenilerin, Yahudilerin o yüzyıllardır getirdikleri mimari, tarihi birikime e, darbe vurmak isteyenlere karşı özü sözü bir Türk e, belediye başkanı karşı durmak istedi. Ama onu hayatıyla, canıyla ödedi. Sonra Sabah gazetesinde Necati Doğru ustamız uysa da uymasa da köşesinde çok hoş yazılar yazdı bu yazı, e, bu olayla ilgili. Ve dedi ki orada öldürülen Recep Koç değildir, medeniyetin ta kendisidir. Şimdi göstereceğimiz görüntülere onun o altını imzalayacağımız değerdeki yazılarını tekst yapıyoruz ve görüşlerinize sunuyoruz.
Büyükada medeniyet demekti, kibarlık demekti, hanımefendilik, beyefendilik demekti. Lüküs Hayat operetinde Büyükada'nın medeniyetine olan özlem şu cümlelerle dile getirilirdi. Yaz gelince adadasın, mayo giymiş kumlardasın, etrafında güzel kızlar, canın çeker, burnun sızlar. Bu mimari kültürü bugün sürdürmek isteyen Recep Koç'a kurşun atanlar vücudunu değil, uygarlığı delik deşik ettiler.
Biz belediye olarak onuncu senemizi e, tamamlamak üzereyiz. Bu dönem içerisinde kesinlikle ne ormana ne yeşile zarar gelebilecek herhangi bir şey yaptırmadık. Daha doğrusu Türkiye'de plan tadili yapmayan, yeşili koruyan tek belediye Adalar Belediyesi.
Çok çok iyiydi. Yani herkesle ne bileyim ben arkadaş gibiydi yani. Biz bir, onu bir başkan olarak değil, bir baba, bir abi olarak yani görüyorduk yani.
İnsanların iyiliğini tarif eden kitapları okusanız o kitaplar az gelir. Dünyanın en büyük yazarları yazsa, hani dese ki e, işte şu şöyledir, az gelir oğlum. Ama ne var ki biliyorsunuz hani e, bu kadar sevilenin muhakkak bir sevmeyen de böyle hain, böyle köpekler de çıkıyor.
Allah rahmet eylesin. Görüşürüz.
Tanımış mıydınız kendisini?
Ben tanıydım, ben tanıydım.
Her şeyi bir tarafa bırakalım. Hangi politik görüşler olursa, fakat bu insanlık sevgisini adaya bize bu aşıladı. Bunu biz hiçbir zaman unutamayacağız. Recep Koç hakikaten insandı.
Başkanı seviyor muydu? Çocukları sever miydi?
Evet.
Belediye başkanını öldüren kişi, başını sokmaya çalıştığı evini geliştirmeye çalışan gariban değildir. O, uygarlık katilidir. O, adanın binlerce yılın imbiğinden süzülen medeniyeti aşağıya, kendi düzeyine çekmeyi denedi fakat başaramadı. Tabancasını çıkardı, medeniyeti öldürdü.
Başınız sağ olsun efendim.
Sağ olun.
Neler söyleyeceksiniz?
Hiçbir şey söyleyemeyeceğim.
Ne söylesin ki?
Sen insana bu kadar mermi sıkar mısın ya? İnsan senin karşındaki evladım.
Bafraların kanı yerde hiçbir zaman kalmaz. Hiçbir zaman kalmaz. Yani bu kadar katı konuşuyorum ve bu işte bitecek yani. Bu gün meselesidir. Gün sayarız. Herkes herkesten bir şey bekler, bizden de bu işin icraatını yapan şerefsizler bizden cevap beklesinler yani.
Recep Koçlar ölmez. Kimse öldüremez Recep Koçları. Yüreğimizde, yüreğimizde.
Güzel oğlum, güzel oğlum. Gitti başkanımız, gitti, gitti.
Başımız sağ olsun. Adalıların, İstanbulluların hepimizin başı sağ olsun.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Bilemiyorum. Basit bir balkon meselesi mi yoksa başka şeyler mi var işin içerisinde ama dürüst insanlar pek fazla itibar görmüyor artık.
Bir daha böyle bir başkan bulamayız, onu söyleyeceğim. Çok üzüntülüyüz. Bütün Adalılar ve bütün İstanbul halkı çok üzüntülüyüz.
Ben tabi Hristiyanım, Ortodoksum, yani o din şeyle yok. Yani bir cenaze olursa burada gelirdiler yani, kiliseyle. Yani. O yani din ayrımı yoktu. Zaten burada hepimiz de Türk tabiatlıyız ben, fakat din ayrımı yok.
Herkes de kardeşti. Tek kelimeyle.
Kaçak inşaat yapmak, pis beton yığınıyla kenti, çevreyi, toplumsal ahlakı, kültürü kendine benzetmekti. Kitapların yazdığınca denizle evli, denizle barışık ada halkı adına buna karşı duran Recep Koç'u Bakkal Osman öldürmedi. Soyguna ödül verenler, imar affı çıkaranlar, kaçak yapıya göz yumanlar katletti.
Kim izinsiz dal dahi kesmişse kendisi hakkında suç duyurusunda bulunduk. İzin vermedik. Bana göre ha dal kesmişsiniz veya ağaç katletmişsiniz, ha insan katletmişsiniz, hiç farkı yok.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört.